Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli basın mensupları, öncelikle sözlerime başlarken bizi dinleyen, izleyen bütün kardeşlerimize mübarek Kurban Bayramı'nın hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Alemi İslam'ın ve bütün insanlığın bayramını kutluyorum. Tabii gerçekten bugün çok daha Mekke'den büyük bir sevinç ve müjde toplantısı yapmak isterdim. Dün hacılarımızla birlikte Arafat'ta dualarımızı birleştirerek bu ibadetin en önemli rüknünü yerine getirme imkanına sahip olduk. Bugün bayram ama böyle bir bayram gününde Kâbetullah'tan milletimize ve İslam dünyasına üzücü ve kara haberler veriyor olmaktan çok büyük bir hüzün duyduğumu ifade etmek isterim. Öncelikle İslam toplumlarının başı sağ olsun. Cenab-ı Hak bu tür musibetleri yaşatmasın diye dua ediyorum. Az önce geniş bir toplantı yaparak bizatihi hadisenin içerisinde bulunanları dinledikten sonra görgü tanıklarının verdikleri ifadeleri dikkate alarak sizinle paylaşmak istiyorum. Arafat'tan ve Müzdelife'den Mina'ya doğru hacı adayları gelirken Cemerat'ta şeytan taşlayan hacılar ile henüz Müzdelife'den Cemerat'a doğru gelen hacıların karşılaşması neticesinde büyük bir izdiham yaşanmış ve bu izdihamda Suudi Arabistan Sivil Savunması'nın az önce verdiği son rakamlara göre 717 muhtelif ülkelerden gelen hacı kardeşimiz hayatını kaybetmiş. 863 hacının da yaralı olduğu bildirilmiştir. Bu sayılar an be an değişiyor maalesef. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak biz 20 yıldır Din İşleri Yüksek Kurulumuzun aldığı bir kararla hac ibadetinin güvenliği açısından, hac ibadetinin erkanı menasiki içerisinde görülen Müzdelife'de gecelemek ile Mina'da gecelemek konusunda Sahabeden bazı sahabilerin ruhsatlarıyla amel ederek çok daha kısa bir süre içerisinde hacı adaylarımızın, hacılarımızın Arafat'tan Müzdelife'ye, Müzdelife'den Cemerat'a intikallerini sağlamaktadır. İyi ki Diyanet İşleri Başkanlığı bu kararı almış. Böyle olduğu içindir ki bu saatler içerisinde bizim o bölgede bulunan herhangi bir hacımız olmamıştır. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı şemsiyesi altında gelen hacılarımızdan herhangi birisi bu üzücü hadisenin yaşandığı bölgede o saatlerde olmamıştır. Bizim kendi talimatnamemize göre de herhangi bir hacı adayımızın o saatlerde orada olması yasaklanmıştır. Ancak buna rağmen iki seyahat ajantamızın hacıları aynı saatte bu hadise içerisinde olmuş ve bu kardeşlerimizden henüz bazılarından haber alınamamıştır. Her iki seyahat ajantamızın az önce onlarla birlikte birer toplantı yaptık. Her birisinden 9 hacımıza henüz ulaşılamamıştır. İnşallah arkadaşlarımız hastanelerde bu kardeşlerimizin tespitiyle uğraşıyorlar. Yaralılar içerisinde öncelikle tespit etmeye çalışıyoruz. İnşallah herhangi birisinin vefat etmemiş olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Biz arkadaşlarımızla birlikte haberi aldığımız andan itibaren bu merkezimizde bir kriz masası oluşturarak seyahat ajantalarının, TÜRSAB'ın yetkililerini de buraya davet ederek, ilgili seyahat ajantalarının yöneticilerini de buraya çağırarak, din görevlilerini ve kafile başkanlarını buraya toplayarak bu tespitleri yapmaya çalışıyoruz. İki ayrı seyahat ajantamızdan hacı adayımızın o saatlerde o bölgede olduğu, çünkü onlardan ayrılanlar var, artık biliniyor. Telefonlarla kendilerine de ulaşılamadığı için şu anda biz hastanelerde gerekli tespitleri yapmakla uğraşıyoruz. En kısa zamanda inşallah bu bilgileri netleştirerek size ve milletimize müjdeli haberler verme arzusu içerisinde olduğumu ifade etmek istiyorum. Tabii ki Bu sene bu ikinci üzücü haberi veriyoruz Kabetullah'tan. Önce vinç kazasında 100'ü aşkın hacımız vefat etti. Ülkemizden 8 hacımız hayatını kaybetti. Cenab-ı Hak onlara da rahmet eylesin. Şimdi böyle çok daha üzücü, büyük bir faciayı haber veriyor olmaktan tekrar çok üzgün olduğumu ifade etmek istiyorum. Biz hac ibadeti esnasında hem Arafat konuşmalarımızda hem hacılarımızı aydınlatırken üzerinde durduğumuz en önemli husus, bütün İslam dünyasının bir insanın, bir müminin kalbinin, bir müminin en az Kabe kadar değerli ve yüce olduğu fikri ve düşüncesi üzerinde hep durduk. Öyle anlaşılıyor ki bütün <coughs> Müslümanların bu konu üzerinde çok durması gerekiyor. Yani elbette henüz bütün tafsilatıyla olayın vuku bulma şekli hakkında bilgi sahibi değiliz. İlk gelen görgü tanıklarının ifadelerine göre her şeyden önce orada ciddi bir yönetim sorunu var. Yani o insanların sevki idaresinden sorumlu olan yöneticilerin, oradaki görevlilerin sevki idarede ciddi ihmalleri olduğu anlaşılıyor. Fakat behemehal bütün İslam dünyasının, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın bu ibadeti daha güvenli nasıl yapabiliriz? Hac ibadetinin güvenliği konusunda bir uluslararası konferans toplayarak, bir toplantıya bütün İslam dünyasını davet ederek, yıllardır bu ibadette bize yardımcı olan ve gerçekten de bu ibadetin kolaylaştırılması için de çok büyük emek sarf eden Suudi Arabistan ülkesindeki kardeşlerimize nasıl yardımcı olabileceğimizi behemehal yeniden ele alma zarureti hasıl olmuştur. En azından İslam İşbirliği Teşkilatı'nın üye bütün ülkelerin Hac Bakanlarını, Din İşleri Bakanlıklarını, Diyanet İşleri Başkanlıklarını, o ülkelerin bu konularla ilgili olan kurumlarını, müesseselerini davet ederek hac ibadetinin güvenliğini yeniden ele almamız gerektiğini ben ifade etmek isterim. Çünkü bilhassa Cemerat adını verdiğimiz şeytan taşlama bölgelerinde Daha önce çok büyük genişletme çalışmaları yapıldı. Sizler de müşahede etmişsinizdir. Arkadaşlar az önce olayı yaşayanların anlatırken gerçekten o kadar geniş mekanlar olduğu halde bu izdihamın nasıl meydana geldiğini ben şahsen anlamakta zorluk çekiyorum. Ve behemehal haç ibadetini daha büyük bir güvenlik içerisinde nasıl yapılması gerektiği ile ilgili büyük bir çaba ve gayrete ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Tekrar ben bütün Müslüman kardeşlerimize vefat eden oluyoruz. Cenab-ı Hak kendilerine rahmet eylesin.